Bu da mı tesadüf şimdi? Ha? Arabanın içinden bir tane değil, 3 tane Arap çıkardın ya.
Ben sana dediydim elim bereketlidir diye.
Yaz var ya böyle kafa açınca birden. <laughs> Baba sandım. <laughs> Yanık yanık.
Yaman şakacıymışsın delikanlı.
Yürü yürü. Oh! Siz kimsiniz? Ne işiniz var arabanın içinde?
Onye Oyibo. Anyị elugo Europe.
Avrupa diyor. Bunlar da bizim gibi Romanya'ya gideceklerdi herhalde. Yazık.
E ne işi var arabanın içinde?
Senin araban mı? Pala'nın arabası.
Ha. Şşş. Siz kimi öldürdünüz?
Ya ne bağırıyorsun, korkutun adamları. Siz Avrupa'ya mı gidecektiniz? Avrupa'ya mı gidecektiniz? Pala mı götürecekti sizi de?
Pala. Pala?
Pala.
Pala?
Pala.
Pala.
Ha, ha.
Pala.
Palayı soruyorlar.
Ha. Şimdi bak, pala yok. Gitti gitti yok. Cennete. Cennete gitti. Yok.
Ịda na ihe na-ekwu. A sị m eji m ezigbote ọlaedo malụ mma. Ezigbote ọlaedo ị chọrọ ya?
Tövbe tövbe. Tüt.
Ọkụrụ inye anya kịta.
Kò tí ì yà báyẹn, má tí ì sọ nǹkan yẹn fún un.
Ọlaedo. Mba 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 ọ bụrụ kịta.
Yürü. Yürü yürü yürü.
Araba?
Ya boş ver arabayı ya. Tepmesi bile yok. Yavaş. Yavaş.
Mba na isoro ba.
Atla. Bak. Koş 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 koş. Lan! Bana bak lan! Gelmeyin! Lan! Koş! Koş! Allah Allah, taş yok mu lan taş? Koş! Bana bak! Sen! Kaçalım kaçalım. Koş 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 koş. Ha, Nihal! Niye bizi takip ediyorlar ki?
Karınları mı aç acaba?
Ay, bizi yemesinler de.
Saçmalama, yamyam mı kaldı artık?
Yardım edelim.
Ha, derdimiz başımızdan aşkın zaten. Bir de bunlarla mı uğraşacağız?
Sen Pala'yı öldürmeseydin uğraşmak zorunda kalmayacaktık.
Ha, döndük dolaştık gene oraya geldik değil mi? Her şeyin suçlusu Salim.
Karnınız mı aç? Karnınız mı aç?
Kí leléyìí funfun yìí tún sọ yìí? Kí ló ló mú òun?
Ó dà pé lébi ń pa òun ni o.
Karınları açmış işte.
Şş, bana bakın. Şimdi ben... Sen benim kıçımı ye.
Má dá lóhùn tí ẹ kí ni má ti fún ní nǹkan kan, má ṣe nǹkan kan fún jọ.
Tövbe tövbe. Şimdi bak ben yemek bulmaya gideceğim. Siz Nihal'le kalın. Tamam mı? Yemek, yemek. Tamam mı? <laughs> Nereden bulacağım ben bu dağ başında şimdi bunlara yemek? Bana bak. Dikkat et bunlar seni gene de yemesin ha. Bak tamam mı? Geliyorum ben.
Kí leléyìí borí funfun yìí tó ń sọ yìí? Kí ló ló mú òun báyìí?
Ó sọ pé tóun bá ti lọ kó jẹ́ ìyàwó olórí funfun ẹ̀, òyìnbó ẹ̀.
<laughs> Okay.
Mersin'de 10 kişiyi ardı ardına öldüren karayolu katillerinin Kastamonu'nun Cide ilçesine kaçtığı belirlendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
He, kolay gelsin dayı.
Sağ olasın, hoş geldin.
Onlarca görgü tanığının verdiği ifadeye göre Pala Remzi olarak tanınan Remzi Şahin'in çalıştırdığı turistik
Hay maşallah. Kaç model bu kamyonet?
97.
eğlence tesisini basan ve kurşun yağmuruna tutan kişilerin Mersin'deki cinayetleri işleyen
Ay benim de kamyonet vardı biliyor musun? Yandı ama ya. Sizlere ömür.
Canın sağ olsun, yenisini alırsın.
Salim Korkmaz ve Nihal Yılmaz'ın olduğu ortaya çıktı.
Ha, karpuz alacaktım da.
Vereyim, seçeyim size bir.
Ya bir dakika ben kendim seçeceğim.
Ha peki buyur, buyur, buyur.
Heh. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kastamonu Valiliği yaptığı açıklamada kılık değiştirdikleri tespit edilen faillerin yakalanmasının an meselesi olduğunu, halkın paniğe kapılmaması gerektiğini bildirdi.
He. Heh. Maşallah adam kellesi gibi ha. Kan çıkar mı bunlardan kan? Ha? Bak kan çıkmazsa para vermem ama ha. He? Ne kadar bu? Kaç para? O ne lan? Kaç para? Ha dur o zaman ben bir sifte atayım da size. He.
Allah oğlum.
O dayı! Nereye ya? Şşş.
Sana ne?
Ha. Hey kardeş! Nereye? Hop! Hop! Allah!
Anam o ne ya? Allah! Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nihal nerede? Nihal'i mi yediniz lan? Lan karpuz getirdiydim size, bekleyemediniz mi? Bok yiyesçeler!
Bịa, ke nwoke onye ọcha na-ekwu.
Amarọ m ife ọ na-ekwu.
Neresini dişliyorsun lan Nihal'in? Nerede lan bunun gerisi?
Ne bağırıyorsun adamlara?
Nihal! Seni yediler sandım ya.
<laughs> Yok artık.
Ne yiyor bunlar?
Tavşan falan herhalde.
Ha, güzel mi?
Harika.
Vallahi mı? Ha, güzelmiş. Vallahi. Şş. Bana bak. Sen adın Fifi mi? Senin diyorum adın Fifi mi?
Ha, Fifi.
Ha.
Ha, Fifi. <laughs>
Hediye mi ediyorsun bana? Ha, seni. <laughs> O ne ya? <laughs> Köpek adı gibi. <laughs> Fifi.
Bence çok tatlı.
Fifi.
O ne öyle, ne yapıyor?
Vallahi ne bileyim ben. Oh! Bizim köylü. O ne? Ha. Okları da bunlar mı? Bakayım sivri miymiş?
Ọ na-egbukwa mmadụ.
Anam!
1, 2, 3.
O toprak başıma anam, anam, anam.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to
I'm sexy and I know it.
Anam! Anam! Ellemeyin, öpmeyin, yalamayın. Allah! Allah!
İyi misin Salim?
Her yerimi ellediler, her yerimi öptüler, her yerimi yaladılar. Ay!
Ne saçmalıyorsun sen be? Ok zehirliymiş.
Ha, öpmediler mi yani?
Hayır tabii ki, ne öpmesi? Panzehir verdiler de ancak kendine geldin.
Ay. Kalk, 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 yürü, yürü, yürü. Yürü gidelim. Yürü. Çabuk, çabuk. Konya sokağını.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Sizin de başınız belaya girer. Gelmeyin. Sizin iyiliğiniz için.
Bak gene geliyorlar. Gördün mü bak alıştırdım bir kere.
Fi ẹran sílẹ̀, fẹ́ràn lẹ̀, já lọ, jẹ́ ká lọ́n tiwa. Fẹ́ràn sílẹ̀, fẹ́ràn lẹ̀, inú ẹran olóúnjẹ òṣì ní ọ̀ni.
Bu da mı takla güldüğüme bakma, şans dibe vurdu bahtsız muamma. Kime dokunsan ulaştı hakka, biz selamet sen sağ salim. Seni mi buldu ah kör ve balim, aslı melek sureti pek zalim. Sana bitiyor vereyim güzel abim, bitmiyor yine koş sağ salim.